Hemen bir intromuzu patlatalım. Yuh! <laughs> Canavar nasıl patlatıyor ya? Kamerayı falan ayarladım. Buradan da kaçalım. Şöyle de geçtik mi? Evet evet evet. <laughs> Canavar! Özlemişim ya. Yerler ıslak. Biraz dikkatli dönmemiz lazım. Dikkatli sürmemiz lazım. Yağmurlu bir günden BYK Motovlog'dan herkese yeniden merhaba dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yerler bayağı ıslak, zemini tutmaz diye düşündüm. Bakalım bir. Aa, TCS'miz açık. Bir de nasıl tuttu ama, otur lan aşağı dedi. TCS'yi kapatalım ama riskli bir sürüş yapmayacağız. Sadece kapatmak istiyorum. Evet, TCS off. Kalkış yapıldı. Tamam tamam, birazcık bir sakinleşelim. <laughs> Dostlar 5 gündür sizlerin de dileği doğrultusunda bir bakım videosu çekmeye çalışıyorum. Yani motorumuza, gölgemize bir bakım videosu çekmeyi diledim. Bakım rutininde racing bir motosikletin ne gibi ihtiyaçları oluyor, nasıl dikkat edilmesi gerekiyor diye bir bakım videosu çekecektik. Benim şanssızlığım mı ne oldu bilmiyorum. Hatta bir video girişi yaptım. Ondan hemen bir kesit vereyim arkadaşlar. Bugün gölgeyi bakıma götürüyoruz. 4 gündür video çekmeye çalışıyorum. Güzel bir güneşli gün yakaladım. Normalde yağmurlu ve rüzgarlıydı baya. Diğer günler de güneşli çıktı. Ben de her gün denedim. Son görüştüğüm ustayla cevap alamadığım bir dönemdeyim. Belki bir stres vardır. Belki dükkanı da kapalıdır hatta. Gidip bir göz atacağız. Direkt diyeceğim ki abi al motorumu ya artık. 3 farklı ustayla görüştüm. Ustalar bir türlü gölgemizi bakıma alamadılar yahu. Yani şu an böyle kırmızı alarm döneminde değil ama bakım zamanı da geldi. Bakım yapmamız lazım. Ben de sürmek istiyorum. Bakıma götürmeden rahatça dolaşamıyorum. Sürmek istemiyorum. Sadece şehir içi birkaç kilometre sürdüm. Ya bir bakım yapacağız, yapamadık. Gölgeyi de bu yüzden süremiyorum. Bilemiyorum, özledim. 5 gün yahu. 5 günde 3 usta. Bir türlü zaman oluşturamadı. Bütün ustalar yoğun. Arkadaşlar o kadar bir yoğunluk var ki yani 2 saatlik bir işlem. Ben tamirci açıyorum, haberiniz olsun. Bundan sonra YouTube bu kadar <laughs> arkadaşlar. Motor tamirine başlıyorum, öğreneceğim. Her türlü bakım, tamirat, tadilat, kaza sonrası ilgi. <laughs> Ya böyle bir yoğunluk yok arkadaşlar. Şu gölgemizin bakımını yapacak bir usta. Sizlerle de o dakikaları paylaşabileceğim bir mekan arıyorum ya. Bu nedir kardeşim? Bir bakım bu kadar baş ağrıtmamalı. 5 gün. Neyse dostlar, o kadar zaman oldu ki bir günde yağmurda sürüş yapmıştım. Gölge rezalet kirli. Göreceksiniz. Nasıl parlatacağız yağmurlu bir günde hızlıca ama böyle temizinden bir bakım videosu yapacağız dostlar. Bunun için İzmir'de güzel self servis, güzel self servis yahu self. Konuşamadım. Güzel self servis mekanlar yok. Koyabileceğimiz, zaman geçirebileceğimiz, yani merkezde petrol de yok. O yüzden merkezin bir tık dışına çıkmak durumunda kalıyoruz. Zemin tutuyor mu acaba? Ne kadar ıslak? Aman aman. <laughs> Beklemedim gerçekten. Tutmaz diye düşündüm. Şöyle bir gidelim. Oh. Keşke bu kadar hızlı bir giriş yapmasaydık çünkü şimdi bu kavşaktan içeri girip bu yolun altına gireceğiz. Orada da genelde çevirme oluyor diyecektim. Direkt buradan mı başlıyor? Neler oluyor? Aman aman. Şöyle bir debriyajı sıkalım. Ne olmuş burada? İyi ki bir tık sakinleştik. Neler oluyor bilmiyorum. Umarım aşağıda yoktur. Hepsi duydu beni çünkü. Dönüyoruz şuradan. Çeşme istikameti sol taraf bu arada. Bu yolu biliyorsunuz artık. Bazı kardeşler var yazan. Abi İzmir'e hiç gelmedim ama sayende İzmir'i, Çeşme yolunu ezbere biliyorum. Ne yapalım arkadaşlar? İstanbul gibi çok yolumuz yok. Çok rüzgarı olmayan otobanları tercih etmek zorunda <laughs> kalıyoruz. Güzel çevirmemiz yok. Ha, vitesi burada düşür BYK. Bu yağmurda da yıkamaya neden gelinir? Umarım bozuklukları vardır ya. Direkt şöyle bir... Neresi? Ortaya mı koyalım? Hadi ortaya koyalım. Selamımızla çökelim. Böyle yerlerde de bazen bozuk para olmuyor. Ters koyduk ama olsun, çeviririz. Bakın dostlar, şöyle koyduk. Bu ayaklık sağlamdır, korkmayın. Bir ayağınızla şöyle sıkıştırın. Şu arkadan bir kısımdan, demir bir yerinden, yani kuyruk plastiğinden tutmayın, grenajından. Önden yükü aldık. Boşlukta motor. Şöyle çeviriyoruz. Canavarı koyduk. Anahtarımızı alalım. Motor bizim kalmaya devam etsin, değil mi?
15 TL ile çalışıyor. 15 TL olsa 15 TL köpük olarak Yok, jeton veriyorum ben.
Kağıtla mı? Tamam. Tamam, ben 3 jeton alayım. Bu kaç liraymış? 10, 20. Tamam, teşekkür ettim. Bir yıkama 15 lira olmuş ya. Eskiden 1 liraya çalıştırırdık bunları. 15 TL. Neyse, en azından demir paralarla uğraşmayacağız. Şöyle 4 jetonumuz var. Şimdi oğlum tertemiz yapacağız seni. Arkadaşlar göstereyim şöyle bir ne kadar kirli olduğunu. 21 Aralık Perşembe saat 5 dostlar. Yarın bu saatlerde bu videoyu izliyor olacaksınız. Bakın şöyle rezalet.
Şu egzozlarla alakalı bakım videosunda bir güncelleme gelecek. Görüyorsunuz bunlar böyle paslı, çirkin duruyor. Kir değil onlar, orijinal rengi yani şu an. Onlarla alakalı bir çözüm üreteceğim. Gölgeyi böyle canavar tertemiz yapacağız bu bir ay içerisinde. Bayağı ilgileneceğim, gölgeyi temizleyeceğiz. Egzozumuz lisanslı bir MIV marka egzoz. Egzozun sesinden memnun muyuz? Sizler tabii %100'ünü duyamıyorsunuz. Ne olursa olsun, ne koyarsam koyayım arkadaşlar. Orijinal sesi burası kaynaklı bir mikrofondan ya da buraya da koysam duyamıyorsunuz dostlar ne yazık ki, dışarıdan duymanız lazım. Çok gürültülü canavar bir egzoz ama eğer egzozu değişmek istiyorsak, bir egzoz öneriniz varsa Akrapovic olur, SC olur. SC'yi çok merak ediyorum ama yırtılabilir yani, ortalık yıkılır, o kadar da fazla olmasın. Egzoz öneriniz varsa ileriye dönük onu da alayım, yorumlarda belirtin dostlar. Plakamızı bir katlayayım, kire bakalım. Şöyle, bunlar artık kalıplaştı dostlar. Yani bayağıdır üzerinde. Ben ilgilenemedim. Stova bakın. Bu nedir kardeşim BYK? Yani gerçekten görüyorum girip çıkarken, her ne kadar binemesem de her zaman utanıyorum yani gerçekten böyle kalmasına. O yüzden bir bakımı yapamadık. Boşluğu yakaladım. En azından dedim ki temizliğini yapalım. Şunu çıkaralım. Burası biliyorsunuz dostlar, testler için hastaneye gittiğinizde çiş kutusu var ya, onun gibi görünüyor. Bunun için bir kılıf aldık böyle. Bir abimizden çarpmıştım sağ olsun. Çok kirli. Güzel bir temizlemek istiyorum. Her ne kadar yolda yeniden kirlenecek olsa da üzerindeki o yapışmış pisliği atmak için bakın egzozu görüyorsunuz. Sıcak olduğunu unuttum. <laughs> Biraz yandı elim. Ben bir yarım saat falan yıkama çekeceğim burada.
Ben istasyon sahibiyim.
Tamam, eyvallah, memnun oldum.
Sıkıntı yok. Varsa lazım bir şey.
Bir şey bitsin.
Işıkları yakayım sana.
Vallahi çok memnun olurum ya.
Tamam. Bu gidecek de.
Tek merak ettiğimiz şey senin yüzündü.
Abimiz de istasyon sahibiymiş. Sağ olsun bize ışığı açtı.
Hoş geldin. Ne demek, rica ederim.
Teşekkür ederiz. Jeton da hediye etti bize. 4 tane. <laughs> Şimdi yolda geliyor değil mi?
Hoş geldin istasyonumuza. Aynen.
Jetonlar.
Gelir.
<laughs> Tamam.
Alın gelir.
Bizdekiler de bir sonraki yıkamaya kalsın. Senin isim neydi abi?
Ali.
Ali abi, tamam, memnun oldum. Ben şimdi burada yıkama.
İstasyonda çek, istasyona at bak. Ne dediniz bak.
Tamam.
Bu özellikle utandı gelemedi.
<laughs> Ben burada biraz bir şey yapayım, köpük falan.
Açık söyleyeyim. Bir şey ihtiyacın var mı?
Ha?
Bir şey ihtiyacım var. Gelmişsin.
Sağ ol, teşekkür ederim abi. Ben burada yıkamayı yapayım, geleceğim yanına.
Tamam, bir saniye yoksa ben bu sen markete gel.
Tamam abi, markete gel dedi, inşallah Ali abi jetonları yalan yapmaz. <laughs>
Aynen.
Arkadaşlar ben sevmiyorum vallahi motoru yıkamaya götürüp bırakmayı hiç sevmiyorum. Bu bizim için bir böyle bir ne diyeyim, öyle bir detoks yani, bir arınma. Takacaksın abi kulaklığını, kaptıracaksın kendini, müziğinle birlikte yıkayacaksın. Motor olmaz abi, motoru kendin yıkayacaksın. Ekipmanlar burada, sizlere az sonra göstereceğim. Ali abi orada pompacı abilerle sohbet ediyor. Sanırım bizim jetonlar yalan. Adam diyecek ki bela mısın kardeşim, git başımdan. Az sonra parlatacağız. Bu arada üzerimizdeki de kırmızı illegal hoodie. Çok az sayıda stokta vardı, hemen bitti biliyorsunuz BYK Wear'da dostlar. Kendi tasarladığım birçok ürün var. Yeniden stokları açacağız. Güzel kampanyalar falan da yapıyoruz orada. BYK Wear Instagram hesabına göz atabilirsiniz böyle canavar hoodie'ler için. Var ya şu an nasıl rahatlayacağım anlatamam. Bura artık kalıplaştı bakın. Taziyi nereden tutuyorum hemen geçmiyor. Fazla kirini, çamurunu akıtıyoruz. Kendisiyle zaman geçirin.
Motor bloğuna fazla tutmayacağım. Neden diyeceksiniz bu arada? Fazla sıcakken direkt soğuk teması olursa metallerde çatlak veya tahribat herhangi bir şey olabilir. O yüzden çok fazla sıcaktan soğuğa anlık geçiş iyi bir şey değil. Yeterli mi? Bit yani. Bitmeden de bırakası gelmiyor insanın, değil mi? Şöyle şuradaki yağlara tutalım. Şuraya tutalım. Bu bitmiyor mu abi? Ali abi bunda bir bug var, bana mı özel açtınız? Yeter kardeşim, yazık, suya da yazık yani. Dostlar şimdi ekipmanlarımızdan ortalığa atmışım resmen ya. Bu bir yağ çözücü dostlar. Şuralara böyle döküp bekleteceğiz. Çok iyi değil fazla kullanırsanız, yani çok düzenli kullanırsanız. Çok düzenli kullanmayın dostlar. Ben böyle yağ çok fazla biriktiğinde, uzun süre bakımsız kaldığında böyle döküyorum. Üzerindeki kurumuş zincir yağını alsın diye. O yağlar bir çözülsün kardeşim, bir temiz olsun. Dostlar biliyorsunuz zincir yağı için temizleme suları var. Onu unutmuşum, az önce baktım. Allah, bir de vitesi de bir de unutmuşuz. Vitesi boşa aldık. Ayağınızla bir taraftan sıkıştırıp motoru böyle yatırıyorsunuz. Fazla bir açıyı geçmeyin. Bacağımla böyle değdiriyorum. Berber usulü. Yanlış anlamazsanız. Normalde işte böyle bir de motor temizleme suyunu sıkmanız gerekiyor. Ben bu seferlik bununla yapacağım. Üzerindeki yağ çok fazla beklediği için temizlensin istiyorum. Normalde bunların hepsini bakımda yapacaktım arkadaşlar. Ama işte ne yazık ki bahsettim size birazcık. Şöyle burada da çok fazla beklemiş yağ vardı. Şöyle bolca döktüm dostlar. Bu şimdi biraz üstünde bekliyorken bir de üzerine köpük atacağız. Bu köpükler de dostlar iyi değil. En iyi köpük, en sağlıklı köpük kendi karışımınızı yaptığınız köpük olacaktır. Yani bunda ne var bilemeyiz, değil mi? Zamanla şeyi, boyanın rengini, bunlar kalitesini birazcık düşürür. O parlaklığı götürür. Biliyorsunuz gölgede kaplama var. O konuda birazcık ben rahatım. Bu arada kaplamanın rengini de bir kaplamayı değişmeyi düşünüyorum. Ne dersiniz dostlar? Ne renk yapalım gölgeyi? Böyle bir yeni sezona geçelim yani istiyorum. Yeni yıl geldi. Yeni sezon, yeni yıl bu arada. Şimdiden yeni yılda hepinize mutluluklar dilerim. Yeni yıl için çok güzel planlarım var. Birlikte zaman geçirebileceğimiz. Hatta direkt Ocak ayında başlatacağım. Az sonra bahsederim ondan. Bu da bu arada şimdiye kapanmış olması gerekirdi. Bana özel bir şey mi yaptılar? Ne yaptılar? Heh, tamam, yapmamışlar. Fazla şımarma kardeşim dediler resmen. Şimdi arkadaşlar bu köpüğümüz kurumadan akmadan, bu arada yerler kirli ama yıkama için bu hava mükemmel yani, bulutlu. Kurumayacak hemen üzerindeki şey. Öyle bir temizliğimize başlıyoruz. Ben önce temas ettiğim yerleri temizlemekten başlıyorum. Süngerimiz de rezalet. Motor yıkamada en sevdiğim, işin en güzel kısmı bu kısım. Çünkü birebir temas ediyorsunuz. Bakın hani bunun atıyorum bir parça kırık. O kırığı hatırlıyorsun. Ya da bir hasar gelmiş. Görmemişsin. Onu görüyorsun. En son arkadaşlar tabii ki yağlı kısımlara temas ediyoruz. Böyle jantımızı bir güzel ovalayalım. Yıkamacı mı açsak? Arkadaşlar vallahi açık var. Yani diğer şehirlerde böyle değildir ama İzmir'de şu bakımda, yıkamada, insanlara hizmette bir açık var. Yanlış anlamasın mekan sahipleri varsa izleyen. Benim gittiğim yerler yani. Ha bu arada usta konusunu söyledim ya, ciddiyim. Gölgenin bakımını götüreceğim. Böyle videosunu çekeceğimiz haftaya olur direkt. Gidip çekelim, bakımını yapalım canavarın, sizlerle paylaşayım. Süreci göstereyim. Bir tane sürprizim olacak. Ha başta sürpriz olarak görünmeyecek size, sevmeyeceksiniz ama böyle bir sürecimiz olacak. Birlikte ilgilenelim. Detoks'un bir numaralı parçası bez sıkma. Kirli çöp bir bezi alın. Zincir temizleme sıvısını sıktıktan sonra bunu tabii bir arka sehpa olursa, diğer videoda gördüğünüz gibi bir arkadaşınız olursa daha rahat olur. Böyle tek adam takılıyorsanız biraz işiniz zor. Kuruttuk şu an, bir daha ıslanacak. Bir daha sürünce tam içime siniyor.
Zincir temizliği, dişli temizliği önemli arkadaşlar. Bu arada gördüğünüz üzere kardeşler, arkasıyla daha bir sanki zaman geçiriyorum değil mi? Arkasını temizlemekle. Arkası daha fazla görünüyor. <laughs> İyice bir şöyle parlatmamız lazım. Ali abi jetonlarım nerede Ali abi? Zaten fazla fazla aldım da işte arkadaşlar bulaşmadan yapamıyoruz ya. Abiler geldiler sağ olsun selam vermeye. Ama jetonumla yalan yapıldı yani, böyle de bir şey yok. Arkadaşlar bir raconu var bu işin biliyorsunuz. Şöyle bakın. Şunu yapmazsan abicim. <laughs> Şunu yapmazsan bu iş olmaz. Böyle vereceksin kontrayı. Arkadaşlar motor yıkanır. <laughs> Motor yıkama ücretimiz kardeşim. Bir abonelik. Abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yeni şeyler planlıyorum. Hiç modumuzu düşürmeden hızlı hızlı devam edelim. Sizler de beni motive edin yani. Şuraya alalım, bir mekan değişikliği yapalım. Bu işin raconu bu. Hani burada normalde bekleme diye alırsın kurulama alanına. Bekleyen kimse yok ama yine de bir rahat etmedim. Şimdi burada çok seriden kurutacağız arkadaşlar. Yağ çözme aleti fazla başarılı değil. Direkt olarak yağ kaynağı olduğu için tabii ki. Zincir yağı temizleme sıvısını alarak çözüme ulaştırırsınız. Ama tabii ki hiç yapmamaktan iyidir. Ya arkadaşlar kuruluyorum da ben de diyorum ne tuhaf bir bez. Siliyorum siliyorum şöyle küçük noktalar bırakıyor. Mükemmel hava seçimi BYK. Yağmur çiselemeye başladı. Fazla delirmeden gözüme batan yerleri şöyle güzelce bir kurutacağım. Gölge gerçekten parladı zaten. Şöyle sürdüğümde temizlik sesi vardır ya, cıf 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 diye. Onu duyuyorum. Şimdi mutluyum yani. İçime sindi. Hiç bekletmeden yağlamayı yapacağım. Çünkü onun bir de kuruması lazım. Yağın saçılmaması adına. Yavaşça çevirerek saçırmadan tam orta noktasına yapıyoruz. Turum tamamlandı. Şimdi şöyle çok ince şuralara ve şuraya sıkacağım. Temizleme tamam. Kullanmadığım bir tane parlatma şeyim var. Hediye geldi. Aytemiz gönderdi. Teşekkür ederim. Onu denemek istiyorum. Bakalım neymiş. Temiz bezim de yok ya. Yani kuru bezim de yok. Ürünü birkaç dakika çalkalayın diyor abicim. Deneyelim bakalım farkı. Temizleme parlatma şeyiymiş, eşyasıymış. Bunları sakın lastiklerinize falan sıkmayın arkadaşlar. Arabadaki gibi değil, kötü olur yani. Islak bez olduğundandır muhakkak ama bir fark yok. Bakayım bir. Ya bir tık parlattı gibi ya. Hani kendimizi ona inandırırsak. Yok ya, bir tık parlattı. Helalinden bir stopumuzu parlatalım. Barkın abimizin sticker'ını da. Koltuklara da sıkmayın. Bunlar kayganlaştırır. Yani totonuzun yapışmasını <laughs> zorlaştırır. Stopumuzu bir parlatır mısın lütfen? Oh oh. Şöyle biraz sinirli gözlerimize de. Üf be kardeşim, felaket sen nesin ya. Şöyle after'ı biraz daha detaylı vereyim. Buralar rezaletti biliyorsunuz. Tertemiz oldu şimdi. Parlıyor. Şimdi rahatım. Fazla da detaylı girmedim. Bu böyle rutin. Yarım saatlik şipşak temizlik. Bir tane de jetonumuz arttı. Hani gelmedi 4 tane ama. Son olarak şiş kutumuzu da örtelim. Birazcık ıslanmış olsa da parlıyor. Kirleri gitti. Kendim işte şey yapıyorum. Yeniden ıslandım, manyak gibi görünmeyeyim. Bakalım dostlar, siz bir iki dakikada izleyeceksiniz buraları. Ben ne kadar zaman harcadım temizlemeye merak ettim. Sanırım tam saat 5'ti. 6 olmuş. 50 dakika oyalanmadan hızlıca yapmış olsaydım yarım saatlik temizlik demiştim. Bu da kendimi yine bir avutma. <laughs> Misler gibi aktivite abicim. 50 dakikada detoks. Yavaş yavaş çıkalım. Oh be.
Sesi bile temiz geliyor falan diyormuş. Ona gerçek temizlik bakımı değil de yağ bakımından sonra sesi temizleniyor, böyle daha saf bir ses veriyor. Dostlar bu arada biliyorsunuzdur birçoğunuz ama yağmurun çiselediği zeminin yeni yeni ıslanmaya başladığı dakikalar en kaygan, en riskli dakikalar. Dostlar şimdi BYK için büyük haberi veriyorum. Son bir aydır zamanımı geçirdiğim projem. Biliyorsunuz kış geldi, şimdi bu havada. Bu yine iyi çünkü rüzgar fazla yok. Duyabiliyorsunuzdur var ama hoş değil. Anlatabiliyor muyum kardeşim? Tövbe estağfurullah. <laughs> Hani hoş değil. Dostlar buna bir çözüm üretelim istedim. Bu kış aylarında uzun bir süre, kısa değil, uzak kalalım, yeniden böyle bir şeylerin geçmesini bekleyelim istemedim. Bu yüzden sizlerle zaman geçirebileceğimiz bir platform oluşturabilmek adına Instagram'da biliyorsunuzdur bir iki kere tek yayın açtım. Güzel de geçti. 20 dakika yayın açacağım dedim. Bir saat falan sürdü. 10.000 kişiden fazla katılım sağlandı. Teşekkür ediyorum, eksik olmayın. Zamanın güzel geçtiğini, böyle sizlerden aldığım sorulara yanıt verdiğimi gördüm. Arkadaşlar canavar bir setup yapıyorum. En bombasından ve kasayı da göreceksiniz. Çok güzel bir kasa geliyor. Twitch'e giriyoruz arkadaşlar. Motosiklet eksiğimiz olmaz. Ama sadece motosiklet değil. Birlikte videolar izleyeceğiz. Oyunlar oynayacağız. Simülasyon oyunları oynamak istiyorum sizlerle. Böyle güzel kariyer hesabı. Eskiden ben çok oyunlar oynardım. Bunların hepsinden Twitch'te bahsederiz. Kurduğum profili geliştirme falan. Metin 2 tarzı. Metin 2'de 10 yılımız geçti. Oynayan kardeşlere, ikinci köyde dolunay düşürmeye çalışan kardeşlere selam olsun. Buradan ben o demircinin tam çok güzel videolar var böyle kaydettiğim, Twitch'te birlikte izleyelim istediğim. Onları izleyeceğiz. Düzenli olarak yayın açmayı planlıyorum dostlar. Çok da güzel bir yatırım yaptım doğrusu. Ama eğlenelim istiyorum. Birlikte zaman geçirelim istiyorum. O yüzden kurduğumda Instagram'dan sizleri haberdar edeceğim. Instagram'dan takip etmeyi kesinlikle unutmayalım dostlar. Oradan yayını açmaya başladığımda kullanıcı adımla kanalı bir paylaşacağım. Yayını kurduğumuzda herkesi bekliyorum. Kış aylarında akşamları haftanın iki günü birlikte zaman geçireceğiz. Tahminimce ocağın ortalarında setup'ımız tamam olmuş olacak. Ondan sonra da biz bu işi başlatırız abi. Video içerikleri olur, yorumlarınız olur. Bence kesinlikle çok güzel bir girişim olacak bu. Birebir iletişimimiz adına hepsi zamanla oturacak. Oraya güzel bir ulaşım aracı yapacağız. Merhaba kankam. Sizlerle zaman geçirebilmek adına, hislerimi paylaşabilmek, sizleri dinleyebilmek adına elimden gelen bütün programlamaları yaptığıma ve bunun için çalıştığıma emin olabilirsiniz. Videoyu ufaktan burada kapatalım. Benzin ışığımız da yeniden yandı. Bizi yalnız bırakmayan en büyük destekçimiz sanırım o. Videoyu beğenip abone olmayı unutmuyoruz. Kendimize dikkat ediyoruz. O zaman bugünlük bu kadar. BYK kaçar.